Okulumuz Fen ve Sosyal Bilimler Hafızlık Proje Okulu olarak kültürel ve bilimsel çalışmalara çok önem vermekte ve bu alanda da birçok başarıya imza atmaktadır. Bu seneki TÜBİTAK 2204 Lise Arası Proje Yarışması'nda animasyon filmlerle edebiyat ve Türkçe anlatımını konu edinen Afet isimli projemizde Türkiye finalinde teşvik ödülüne layık görüldük. Teknoloji çağının gençleri bilgiye bir tık uzaklıkta, dünyanın öbür ucundaki derslere katılabilmekte, öğrenmek istedikleri konuları internetten çok rahat bir şekilde öğrenebilmekte. Dolayısıyla artık klasik okul sınıflarının yeniden tasarlanması gerekmektedir. Afet projemiz bu ihtiyaçtan doğmuştur.
Hazreti Ali'nin bir tavsiyesi var biz büyüklere, diyor ki çocuklarınızı kendi zamanınıza göre değil, onların zamanına göre yetiştirin. Mesela düne kadar bırak o tableti, izle izle o telefonu izle, sınavlarda onlar çıkacak değil mi diye çocuklara kızan anne babalar şimdi hadi telefondan derse gir, tabletten matematik videosu izle diyor. İşte içinde bulunduğumuz zaman eğitimde görselliğin ve teknolojinin sıkça kullanıldığı bir zaman. Teknolojinin yadsınamaz varlığından kaçmak yerine onu hayatımızın bir parçası olarak kullanmak için çıktık yola.
Projeye başlamadan önce sıfat nedir, virgül olmasa ne olur, anlatım bozukluğu dediğiniz nedir ki? Olsa ne olur, olmasa ne olur diyen bizler, tüm bunların sınavlarda sadece yuvarlakları karalamaktan ibaret olmadığını anladık. Eğer kendimizi doğru ifade edemezsek, iletişim çarkının sağlıklı işleyemeyeceğini öğrendik. Çok şey bilsek bile anlatamayıp ifade edemedikten sonra hiçbir şey bilmediğimizi anladık. Anlatabildiğimiz kadar bizi anlar insanlar lafından hareketle doğru ifadenin gücünü keşfettik. Edebiyatın hayatın aynası olduğunu, her şeyin temelinde ifadenin yattığını öğrendik. Bize bunları hocamız öğretti. Ama eğlendirerek, sıkılmadan ve güncel konularla özleştirerek. Beynimize güvenmemizi, öğrenmek için sadece motive olmamızın yetebileceğini gösterdi. Bunu yaparken akıllı tahtayı, interaktif oyunları, karikatürleri ve ilginç hikayeleri kullanıyordu. Derse hiç katılmayan arkadaşlarımız bile edebiyat dersinde tahtaya kalkmaya, ilginç hikayeler yazmaya başladılar. Biz de bu ilgiyi görünce anladık ki elimizdeki teknolojiyi kullanarak öğrenmeyi zevkli ve kalıcı hale getirebiliriz. İşin içine biraz da mizah ve sokağı kattık mı tamamdır diyerek yola çıktık.
Önce en zorlandığımız konulardan biri olan anlatım bozukluklarını işlemek istedik. Sokaktaki birinin ağzından hikayeler yazdık. Sonra hikayeleri senaryolaştırıp kağıda döktük. Birkaç arkadaşımızdan, hatta öğretmen ve idarecilerimizden seslendirme yapmalarını istedik. İşin içine onlar da girince filmlere ilgi arttı. Devam serileri yazdık ve dublajladık. Şu ana kadar 18 tane animasyon filmi yaptık. Z kuşağı diye adlandırılan bizler, bilgiye bu kadar çabuk ulaşılabilen bir çağda kuru ezber yaparak hafızamızı doldurmak, ayrıca bir de buna ekstra vakit ayırmak istemiyorduk. Daha çok duyuya hitap eden bu materyaller hem eğlenceli hem amaca hizmet ediyor, öğrenme işini hızlandırıp kalıcı hale getiriyor.
Afet isimli projemiz tüm derslere uyarlanabilir. Eğitimi teknoloji çağına taşıyan bir projedir. Geleceğin ve gençliğin projesidir. Bu noktada Dinöğretimi Genel Müdürlüğümüze bize ilham verdiği için teşekkür ederiz.